Dostoyevski'nin alkolik ve şiddet yanlısı bir baba ile sürekli hasta olan bir annenin altı çocuğundan ikincisi olduğunu, annesi ölünce babası tarafından yatılı olarak askeri okula gönderildiğini, aranıp sorulmadığını, ihtiyaçlarını bile karşılamayan babasının kendi köylüleri tarafından öldürülmesine üzülmediğini, ilk romanı İnsancıklar ile ünlendiğini, epilepsi hastası olarak nöbetler geçirdiğini, kumar bağımlısı olduğunu, siyasi görüşü nedeniyle idama mahkum edildiğini, kurşuna dizileceği sırada Çar tarafından affedildiğini, Sibirya'daki Omsk kalesine sürülerek dört yıl kürek çekme, altı yılda adi hapis cezasına çarptırıldığını, veremli ve dul Maria Dmitrievseva ile subay kocasının ölümünden sonra ona acıdığı için evlendiğini, kardeşi Michel'le dergi çıkarıp eserlerini parça parça yayımladığını, karısının ölümünden sonra genç ve güzel hayranı Pauline'le birlikte olduğunu, kendisini kullanıp başka bir erkeğe giden aşkı Pauline'in Suç ve Ceza'da Dünya, Budala'da Aglaya, Ecinler'de Lisa, Karamazov kardeşler'de Ivanova'ya esin kaynağı olduğunu, Sara nöbetleri ve kumar borçları nedeniyle yayıncılardan avans aldığından kitaplarını dar vakitlerde yazmak zorunda kaldığını, Yer Altından Notlar ile Suç ve Ceza romanlarıyla büyük ses getirdiğini, Kumarbaz romanını yirmi dokuz günde yazdığını, yanında stenograf olarak çalışan Anna ile evlendiğini, ilk çocukları Sonya'nın ölümünün kendisini sarstığını, kendi hayatını anlattığı ve iki yılda tamamladığı son romanı Karamazov Kardeşler'in Tolstoy'un tren istasyonuna giderken yanında götürdüğü tek kitap olduğunu biliyor muydunuz? Dünya mı yıkılsın yoksa bir bardak çay mı içersin deseler, ben çayımı içtikten sonra dünyanın canı cehenneme derdim. Yer altından notlar. Dostoyevski.